Merhaba arkadaşlar, mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün orkidelerinizin bol bol çiçek açması için neler yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim kısaca. Orkideleri satın aldığımızda üzeri çok güzel çiçekli oluyor. Fakat evimize getirdiğimizde artık çiçek açmamaya başlıyor ne yazık ki. Bunun başlıca sebebi evimizdeki koşullardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Evimizde yeteri kadar nem olmadığı için orkideler artık çiçek açmamaya başlıyor. Orkideler tropik bitkiler olduğu için bol nemli ortamları sever arkadaşlar. Yapısı gereği, doğası gereği %60, %50 civarında neme ihtiyaç duyarlar. Fakat özellikle kış aylarında doğalgazdan ve klimadan kaynaklı olarak evimizin havası oldukça kurumaya başlıyor. Bu da orkidelerin doğal yapısını etkilediği için orkidelerimiz artık çiçek açmamaya başlıyor ne yazık ki. Peki evimizde nem ortamını nasıl oluşturacağız? Orkidelerimizin nasıl bol bol çiçek açmasını sağlayacağız? Bununla ilgili 4 tane tavsiyem olacak sizlere. Birinci tavsiyem, orkidelerinizde kesinlikle bu şekilde dış saksı kullanın arkadaşlar. Dış saksı orkideler için oldukça önemli. Çünkü dış saksının içerisinde bir miktar su olursa bu orkidelerin biraz da olsa alttan köklerden nem almasını sağlar ve orkidenizin nem ihtiyacını karşılar. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Bakın ben dış saksının içerisine bir miktar çakıl taşı koyuyorum. Çakıl taşlarının üzerini geçecek kadar da su dolduruyorum. Böylelikle orkidem altlardan o suyu emiyor. Hatta şöyle göstereyim bakın. Şuralardan yeni kökler oluşmaya başlamış. Kökler buradan büyümeye başlamış. Bu da orkidenin keyfinin gayet iyi olduğunu gösteriyor. Bakın zaten kökler sağlıklı. Köklerde büyüme de var. Yeteri kadar nem ihtiyacını karşıladığı için hem çiçekli hem de köklerinde durumu gayet iyi. Kullanacağınız dış saksı şeffaf da olabilir. Bu şekilde porselen de olabilir. Cam saksıda kökler daha iyi ışığı alır. Ama seramik saksı kullanmanızda da çok fazla sakınca olmaz. Zaten orkideler yapısı gereği siz seramik saksı kullandığınızda hemen yukarıdan hava kökleri çıkarmaya başlar ve bu hava kökleri sayesinde besini ve havayı yine hava kökleri sayesinde alabilir. Sulama konusuyla ilgili tecrübeliyseniz dış saksı kullanmadığınızda da bir sıkıntı olmaz. Bakın şöyle göstereyim. Bunda dış saksı kullanmıyorum ama gördüğünüz gibi saksı içerisinde kabarcıklar var. Bu Saksının içerisinde yeteri kadar nem olduğunu gösteriyor. Ben orkidelerimde yosun kullandığım için dış saksı kullanmasam da yosun zaten nem kapasitesi yüksek olduğu için bir sıkıntı yaşamıyorum. Ama özellikle siz yosun da kullanmıyorsanız kesinlikle dış saksı kullanmanızı ve dış saksıda bir miktar su bulundurmanızı tavsiye ederim. Orkidenin nem ihtiyacını karşılayabilmek için ikinci yapabileceğiniz uygulama orkideyi yosuna dikmek arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın. Bu orkidemi tamamen yosuna diktim ben. Bu orkideyi çiçeksiz olarak almıştım arkadaşlar. Çiçek dalları kuruduğu için çiçekçiler daha uygun fiyata satıyor. Ben de bunu çiçeksiz olarak aldım. Kökleri sağlıksız olduğu için direkt yosuna diktim bunu. Ben genellikle orkidelerimde yosun kullanıyorum. Yosunun nemi tutma kapasitesi çok yüksek olduğu için orkidelerin gelişimini birebir etkiliyor arkadaşlar. Zaten orkideler epifit bitkiler olduğu için yosunda ve ağaç kabuklarında yaşarlar. Orada daha iyi gelişim gösterirler. O yüzden orkidelerde kesinlikle yosun kullanmanızı tavsiye ederim. Yosunu çiçekçilerde bulabilirsiniz. Artık çiçekçilerde bulunuyor. Yine ormana gittiğinizde ağaç diplerinde, gölgelik alanlarda, kuzeye bakan yamaçlarda, özellikle bol yağış alan yerlerde her yerde yosun bulabilirsiniz. Bir kere dezenfekte ettikten sonra yosunu orkidelerinizde ve diğer çiçeklerinizi çoğaltmada, köklendirmede kesinlikle kullanabilirsiniz. Çok çok faydasını gördüm ben. Bununla ilgili videolarım da var kanalımda. Yukarıdaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Orkidenin nem ihtiyacını karşılayabilmek için yapabileceğiniz üçüncü uygulama orkideyi bir sprey kutusuyla sulamak. Şöyle arada bir üzerine su püskürtebilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra ama dikkat etmeniz gereken orkidenin şu gövde kısmında su birikmemesi. Gövdeye özellikle su geldiğinde bu şekilde silmenizi tavsiye ederim. Ve bu işlemi yaptıktan sonra kesinlikle evinizi havalandırmayı unutmayın. Aksi halde orkidenizde çürümeler meydana gelebilir arkadaşlar. Bu işlemi herkese tavsiye etmiyorum. Evinizi sık sık havalandıramıyorsanız bu işlemi yapmayın. Çünkü yapraklarda fazla nem kalması gövdede çürümeye sebep olabilir ve bu da yaprakların dökülmesine sebep olabilir. Bu işlemleri yaptıktan sonra evinizi bol bol havalandıramıyorsanız sadece yaprakları bu şekilde nemli bir peçete ile silmeniz yeterli olacaktır. Yani illaki sprey kutusuyla sulamanız gerekmiyor. Islattığınız bir havlu peçete ile yaprakları silmeniz de yeterli olur arkadaşlar. Hem yaprakların daha parlak, daha sağlıklı olmasını sağlar. Üzerinde toz birikmesine engel olur. Bu da orkidenizi hastalıklardan koruyacaktır. Hem de orkidenizin nem ihtiyacını karşılayacak. Yapraklara bu şekilde su püskürtme işlemini özellikle yaz aylarında yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaz aylarında evimizi sürekli havalandırdığımız için su püskürttüğünüzde bir sıkıntı olmaz. Zaten her yer açık olduğu için evimizi sürekli havalandırıyoruz. Kış aylarında da yapacaksanız özellikle akşam saatlerinde yapmayın. Sabah yapın.
Gün içerisinde evinizi havalandırın. Akşama kadar zaten kuruyacağı için hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Orkidelerinizin nem ihtiyacını karşılayabilmek için evde yapabileceğiniz dördüncü yöntem ise kettle'da su kaynatmak arkadaşlar. Ben çiçeklerimin olduğu yere kettle'ı getiriyorum. Bir de çalıştırıp kapağını açık bırakıyorum. Böylelikle yavaş yavaş kaynamaya başlıyor ve kaynadıkça ortamda nem oluşuyor arkadaşlar. Bu sadece orkideleriniz için değil, sağlığınız için de çok önemli. Kış aylarında klimadan ve doğalgazdan kaynaklı olarak maalesef evimiz çok fazla kuruyor. Evin nem oranı %10'lara, %20'lere düşüyor. Evin nem oranını yükseltmek için bu yöntemi uyguluyorum ben. Ortamın çok fazla kuru olması sağlığımızı da etkiliyor arkadaşlar. Özellikle yatarken boğazımızda kuruluğa sebep oluyor. Evinizde normalde bu yöntemi her zaman uygulayabilirsiniz. Bakın kettle'ı getiriyorum. Bu şekilde açık bırakıyorum. Kapağı açık halde bu şekilde birkaç dakika kaynatıyorum. Böylelikle evde yeteri kadar nem oluşmuş oluyor. Hem çiçeklerime iyi geliyor hem de sağlığımıza faydası var. Kesinlikle bu uygulamayı siz de deneyebilirsiniz. Ayrıca orkidelerinizin bulunduğu odaya çamaşırlarınızı asmanızı da tavsiye ederim. Çamaşırları çiçeklerinizin bulunduğu odada astığınızda, kuruttuğunuzda o da orkideleriniz için, çiçekleriniz için yeteri kadar nem oluşturacaktır. Hem çamaşır kurutma makinesinden tasarruf etmiş olursunuz hem de bitkilerinize fayda sağlamış olursunuz arkadaşlar. Orkidelerinizin bol bol çiçek açması için dikkat etmeniz gereken 3 önemli nokta var. Bunlardan birincisi orkidenin yeteri kadar nem ihtiyacını sağlamak. Az önce anlattıklarıma dikkat ederek orkidelerinizin nem ihtiyacını karşılayabilirsiniz. İkinci dikkat etmeniz gereken nokta ise orkidelerinizi bol ışık alan yerlere koymak. Orkideler bol ışığa ihtiyaç duyarlar. Kış aylarında özellikle cam kenarına yakın yerlere koyabilirsiniz. Yazın güneşten dolayı yapraklarda yanmalara sebep olabilir ama kış aylarındaki güneş yakıcı olmadığı için orkidelerinize bir zarar vermez. Orkideler 12 saat gün ışığına ihtiyaç duyarlar. O yüzden bol ışık alan yerlere konumlandırmayı ihmal etmeyin. Orkideleriniz için dikkat etmeniz gereken üçüncü nokta ise sıcaklık şartlarını ayarlamak. Evinizin sıcaklığını 15 ile 25 derece aralığında ayarlarsanız orkideleriniz bol bol çiçek açacaktır. Sonbahar ve ilkbahar aylarında orkidelerin daha çok çiçek açmasının sebebi de budur arkadaşlar. Orkideler yapısı gereği 15 ile 25 derece aralığında daha iyi gelişim gösterir. 15 derecenin altında olan iklim şartlarında Soğuktan etkilenirler. 25 derecenin üstünde olan sıcaklıklarda da yine sıcaktan etkilendikleri için çiçeklenme olmayabilir ama 15-25 derece aralığında olan sıcaklıklarda bol bol çiçek açar ve sağlıklı kökler vermeye başlarlar. Bunların yanı sıra orkidelerinizin bol bol çiçek açması için besin takviyeleriyle destekleyebilirsiniz. Hazır bitki besini de kullanabilirsiniz veya evde hazırlayacağınız besinlerle orkidelerinizin bol bol çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Orkideler için hazırlayabileceğiniz bitki besinleriyle ilgili daha önceden videolar paylaşmıştım arkadaşlar. O videolardan faydalanarak siz de orkidelerinizi besin takviyeleriyle destekleyebilirsiniz. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Çiçek ve bahçe bakımı konusunda deneyimlerimi paylaştığım YouTube kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.